TR724 YouTube kanalındasınız. Adem Yavuz Arslan'ın yazdığı "Gülen'le görüştürme iddiası ifadeye nasıl girdi" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Her fırsatta tekrar ediyorum ama mevzu ihmal edilmeyecek kadar önemli. Eğer Türkiye'de olabilseydim kritik 15 Temmuz davalarını yerinde izler, diğerlerini de mutlaka dosya üzerinden takip ederdim. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın 4 Ekim 2016 günü meclis kürsüsünden söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti tarihin en büyük kumpaslarından birisiyle karşı karşıyayız. Maalesef Türkiye'de bulunan meslektaşlarım ya rejimin hikayesini satın aldı ya da başıma bela almayayım diye olayı sorgulamıyor. Ahmet Şık, Ece Sevim Öztürk ve Müyesser Yıldız gibi isimlerde resmi 15 Temmuz söylemindeki tezatlar, çelişkiler ve yalanlar üzerine bir şeyler yazıp çizince kendilerini Silivri'de buldu. Yurt dışından ulaşabildiğim kadarıyla dosyaları okumaya, 15 Temmuz'un ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Her okuduğum dosya, ifade ya da mahkeme evrağında daha büyük bir soru işaretiyle karşılaşıyorum. İşte onlardan birisi. Malum olduğu üzere Erdoğan rejimine göre 15 Temmuz YAŞ'ta tasfiye edileceklerini öğrenen cemaatçi subayların can havliyle giriştiği bir darbe girişimiydi. Gerçi Genelkurmay çatı davası için Genelkurmay Personel Plan ve Yönetim Daire Başkanı Tuğgeneral Nerim Bitlislioğlu'nun hazırladığı bilirkişi raporuna göre 15 Temmuz'a katıldığı iddia edilen cemaatçi subaylar o yılki YAŞ'ta zaten terfi ediyorlardı. Tuğgeneral Bitlislioğlu Ergenekon davalarında hapis yatmış bir isim olduğu için onunla ilgili kripto cemaatçi demek mümkün değil. Raporda aynen şöyle diyor. Örgütün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kritik yerlerini ele geçiren asker üyelerinin 2016 yılı için yapmış oldukları Yüksek Askeri Şura çalışmaları başlığında hazırlanan dosyanın incelenmesinde terfi ettirilecek personelin büyük çoğunluğunun darbe faaliyetlerine katılmış örgüt üyeleri olduğu anlaşılmış. Yani 15 Temmuz'a dair en büyük argümanlardan birini bizzat Genelkurmay'ın kendisi çürütüyor. Gelelim bu yazının da konusu olan diğer büyük argümana. Erdoğan'a göre darbeciler rehin aldıkları Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ve Fethullah Gülen'i görüştürmek istediler. Erdoğan ve AKP yönetimine göre Gülenist darbe için bundan daha güçlü bir delile ihtiyaç yoktu. Hatta batılı muhataplarına delil olarak dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın bu ifadesini gösterdiler. Erdoğan her fırsatta Akar'ın bu ifadesini kullandı. Mesela 23 Temmuz 2016'da İngilizce yayın yapan France 24 haber kanalına konuşurken bunu ilk kez söylüyorum diyerek Genelkurmay Başkanımızı rehin tutanlardan bir tanesi kendisine sizi kanaat önderimiz Fethullah Gülen'le görüştürelim, buluşturalım diyecek kadar ileri gidiyor, dedi.
Erdoğan'ın ilk kez söylüyorum ifadesini aklınızda tutmanızda fayda var. Peki Hulusi Akar gerçekten böyle bir ifade vermiş miydi ya da darbecilerden birileri Akar'a sizi kanaat önderimiz Fethullah Gülen'le görüştürelim dedi mi? Öncelikle şunu hatırlatalım. Bu iddiayı, yani kanaat önderimizle görüştürelim dediler ifadesini ortaya atanlar Gülen cemaatinden kimsenin Fethullah Gülen'e kanaat önderimiz demediğini bilirler. Ancak buna rağmen bu söylem üzerine bir eylem planı inşa ettiler. Akar'ın 15 Temmuz sonrası verdiği ilk ifadeye göre Tuğamiral Ömer Harmancı kendisine bir metin imzalatmak istiyor. Akarsa kendinizi ne zannediyorsunuz? Siz kimsiniz? Topladığınızı söylediğiniz ikinci başkan, kuvvet komutanları nerede? Bakanlar nerede? Elinizde kim varsa getirin. Sizin başınız çınız kim diye bağırdım. Bunun üzerine Hakan Evrim, dilerseniz sizi kanaat önderimiz Fethullah Gülen'le görüştürürüz gibi bir şey söyledi. Ben kimseyle görüşmem diyerek tersledim diyor. Akar, dilerseniz sizi kanaat önderimizle görüştürürüz gibi bir şey söyledi kısmındaki gibi ifadesine özellikle dikkat etmekte fayda var. Peki o teklifi yaptığı iddia edilen dönemin Akıncı Üssü Komutanı Hakan Evrim ne diyor? Malum olduğu üzere her alanda olduğu gibi 15 Temmuz'la ilgili de yoğun bir karartma ve sansür var. İfadeler, savunmalar ve iddianameler iktidar eliyle servis edildiği için istenilen algı peşinen oluşturuluyor. Tarafların iddialarına cevap verebilmesi ise en erken 1,5 yılı buluyor. Akıncı yargılamasında da böyle oldu. Erdoğan ve kurmayları darbecilerin Akar'la Gülen'i görüştürmek istediği yönündeki algıyı çoktan yaydı. Hakan Evrim ise mahkeme aşamasında bu ifadeyi yalanladı. İfadesinin ilgili bölümü şöyle. Genelkurmay Başkanı ülkenin durumuna ilişkin TRT'de yayınlanan bildiride belirtilen şikayetleri bildiğini, kendisinin de bunlara katıldığını, hatta iktidar partisinden bazı milletvekillerinin bu konulardaki benzer serzenişleri bizzat kendisine söylediklerini belirtti. Genelkurmay Başkanı toplumun tüm kesimlerinin katılımıyla hep birlikte hareket edilerek ülkenin düze çıkarılması gerektiğini, mesela Abdullah Gül ve Ahmet Davutoğlu gibi parti içi muhalefetin, STK'ların, sendikaların hatta kanaat önderlerinin de katılımıyla ülkedeki sorunların çözümlenmesinin gerektiği yönünde sözler söyledi. Ben o ana kadar hep dinledim, tek kelime dahi etmedim. Olanları anlamaya çalıştım. Benim gördüğüm kadarıyla oradakilerin Genelkurmay Başkanı'nı ikna etmeye çalışmasından ziyade Genelkurmay Başkanı farklı bir yaklaşımla fikir üreterek daha güçlü çözüm alternatifleri sunmak suretiyle oradakileri yönlendiriyordu. Ben Genelkurmay Başkanı'nın zorla getirildiğini görmedim. Odadakiler kendisine normal emir komuta çerçevesinde davranıyordu. Dışarıdaki silahlı personelin Genelkurmay Başkanı'nın korumaları olduğunu düşündüm. Eğer isterse bu kişilerle görüşülmesinin faydalı olabileceğini kendisine söylediler. Yapılan tüm konuşmaları sadece dinledim, hiçbir şey söylemedim. Konuya uzak oluşum, olayların içinde olmayışım nedeniyle ve açıkçası orada bulunmamın gereksiz olduğuna kanaat getirdiğim için konuşmalar esnasında Genelkurmay Başkanı'nın bir ara bahsettiği kişileri telefonla arama, görüştürme teklifi sözünün geçmesini fırsat bilerek ayağa kalktım. Genelkurmay Başkanımıza hitaben, "Komutanım, eğer bu kapsamda söylediğiniz muhalefet, iktidar partisi içi muhalefet, STK veya kanaat önderlerinden görüşmek istediğiniz varsa telefonla sizi görüştürebilirler" dedim ve dışarı çıktım. Hakan Evrim'in ifadesi böyle. Kaldı ki sadece Hakan Evrim değil, o odada olduğu iddia edilen hiç kimsenin ifadesinde kanaat önderimiz Fethullah Gülen'le görüştürme teklifine dair bir bilgi yok. Tek kaynak Hulusi Akar'ın verdiği söylenen ifade. Evrim şöyle devam ediyor. Böyle bir ifade kesinlikle ağzımdan çıkmamıştır. Ömrümde Fethullah Gülen'i ne aradım ne görüştüm. Biraz önce anlattığım konuşmalar aynen söylediğim gibi olmuştur. Olayın en başından itibaren yaşananlar, hadisenin kontrolden çıkması, olayın farklı bir şekilde dönüşmesi, ortaya çıkan elim tablo, Başbakanlığa gitmesi sonrası kendisini daha güvenli bir ortamda hissetmesi nedenleriyle Genelkurmay Başkanı'nın benim komutanlığını yaptığım üste geçen karışık, karmaşık ve karanlık süreci kendisi hakkında oluşabilecek şüpheleri gidermek adına böyle bir cümle söyleyerek açıklamaya çalıştığını düşünüyorum. Öncelikle şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Akar'ın ifadelerine bakarsanız bu iddia dışındaki her şey çok net. Yani geldiler, rehin aldılar, şöyle oldu, böyle oldu derken sadece Gülen'le görüştürme iddiasında gibi şeyler söyledi diyor. Akar, yaşı ve o gün yaşanan olayların sıcaklığı nedeniyle bazı şeyleri unutabilir. Net hatırlamayabilir ama Gülen'le görüştürme teklifi pek unutulacak bir şey değil. Akar kendisine yapılan Gülen'le görüştürme teklifine dair başka hiçbir yerde hiçbir şey söylemedi. Ne Meclis Darbe Araştırma Komisyonu'na ne de başka bir yere. Medyada sık sık boy göstermesine rağmen bu konuya da girmedi. Türkiye Cumhuriyeti ise ABD'ye söz konusu ifade üzerinden iade başvurusu yaptı. Bu arada 15 Temmuz'a dair çok önemli bir tesadüfü de hatırlatmakta fayda var. Brüksel şartı olarak bilinen ve devlet başkanına suikast Yapanların iade edilmesini düzenleyen 1957 tarihli yasa ek protokollerin imzalanmamış olması nedeniyle Türkiye'de yürürlükte değildi. 50 yılı aşkın süredir bekleyen yasanın ek protokolleri 15 Temmuz'dan 4 gün önce imzalandı ve yasa yürürlüğe girdi. Bir başka ifadeyle Erdoğan rejimi ve 17 Aralık 2003 sonrası ittifak ettiği müttefikleri Gülen'e ulaşabilmek için en ince ayrıntısına kadar planlama yapmıştı. Nitekim gerek Brüksel şartı gerekse de Hulusi Akar'ın ifadeleriyle Gülen için ABD'ye iade başvurusu yapıldı. Gelelim dananın kuyruğunun koptuğu yere. Akıncı yargılaması klasörlerinde yer alan bir delil bütün bildiklerimizi unutturacak türden. 445 numaralı klasörde yer alan 10 numaralı delil isimli dosyada Akar'ın ifadesi var. Buraya kadar her şey normal görünebilir. Ancak şeytan ayrıntılarda gizlidir kuralı burada da geçerli. Akar'ın Gülen'le görüştürme iddiasına dair iki ayrı ifadesi var. İlk ve orijinal ifadede Gülen'le görüştürme iddiası yok. Delil dosyasında olan ve aslı gibidir onaylı ifadede ise Gülen'le görüştürme iddiası var. Teknik olarak bir evrağın üzerinde aslı gibidir mührü varsa orijinal evrakla aynı olduğu tartışma götürmez. Ancak Akar'ın orijinal ifadesiyle delil klasörüne konan aslı gibidir onaylı ifadesi arasında 20'ye yakın değişiklik var. Hem aslı hem de aslı gibidir onaylı kopyanın 4. sayfasında ise malum konu var. Orijinal evrakta Akar'ın "Hakan Evrim dilerseniz sizi kanaat önderimizle görüştürürüz" gibi bir şey söyledi yazılıyken, aslı gibidir yazan ve üzerinde fosforlu kalemle işaretlenmiş ikinci evrakta ise aynı bölüm "Hakan Evrim dilerseniz sizi kanaat önderimiz Fethullah Gülen'le görüştürürüz gibi bir şey söyledi" şeklinde değiştirilmiş. Yani orijinal nüshada Fethullah Gülen'in ismi yokken aslı gibidir ibareli ikinci evrakta eklenmiş. Şimdi burada biraz duralım. Genelkurmay Başkanı Akar 15 Temmuz gibi hayati bir konuda ifade veriyor ama daha sonra ifadesini değiştirme ihtiyacı hissediyor. Teknik olarak ikinci kez ifade verme yolu açık. Ancak Akar bunu yapmayıp ilk ifadesine evrak üzerinde ilaveler yapmış. En basit tabirle evrakta sahtecilik suçu var ama buradaki suç evrakta sahtecilikle kıyaslanamayacak kadar büyük. Akar ya da Akar adına birileri ifadeye müdahaleler yapmış. Dahası Erdoğan rejiminin Gülenci darbeye dair en büyük iddiası buydu. Bu yüzden de 2 Mayıs 2017'de ABD'ye yollanan iade talebine ilişkin dosyada Gülen'le görüştürme iddiası var.
Akar'ın ifadesine Gülen'le görüştürme iddiasını kim, nasıl koydu? Akar'ın onayıyla mı oldu? Henüz bilmiyoruz. Ama hükümetin bu iddiayı bütünüyle sahiplendiğini görüyoruz. Tabii bu durumda söz konusu iddiasını 4 yıla yakın süredir neden hiç dile getirmediği sorusu akla geliyor. Bu arada şunu da hatırlatalım. Türkiye'nin ABD'ye yolladığı iade dosyasında suç unsuru bir şey olmadığı için ABD'liler Türkiye'ye gelip bir iade dosyası nasıl hazırlanırı anlattı. Hatta 2019 Ocak ayında ABD'li bir heyet Ankara'ya gelip gizli tanıklar Şapka, Kuzgun ve Kemal Batmaz'ın ifadelerini dinledi. Ama nedense Akar'la görüşmediler. Eğer gerçekten üst komutanı Akar'a Gülen'le görüştürmeyi teklif etmişse, bunu ABD'lilere anlatması, iade için sağlam bir delil olarak sunması gerekmez miydi? Ama olmadı. Ne Akar ABD'lilere anlattı ne de Erdoğan bu bahsi bir daha açtı. Bu aşamada cevabı bulunması gereken esas soru şu. Akar ilk ifadesinde Gülen'den bahsetmezken ne oldu da sonradan bu bölümü ekledi? Acaba bu bölümü Akar adına birileri mi ekledi? Çünkü Akar'ın Akıncı üssünde yaptıklarıyla Çankaya Köşkü'ne gittikten sonra icraatleri hayli farklı. Akın Öztürk, Mehmet Dişli ve başka isimlere dair Hulusi Akar'ın ifadeleriyle sonradan attığı adımlar hayli farklı. Mesela 15 Temmuz sonrası yapılan ilk resmi açıklamada Akın Öztürk'ten Akıncı üssüne giderek duruma göz kulak olması istendiği anlatılırken daha sonra bu açıklama Genelkurmay sitesinden kaldırıldı. Akın Öztürk darbenin bir numarası ilan edildi. Bu durum Çankaya Köşkü'nde yapılan görüşmelerden sonra bazı senaryoların değiştiği sonucu doğuruyor. İsimler, tarihler ve ifadeler kafanızı karıştırmış olabilir. Özetle ve bir cümleyle söyleyecek olursam, mahkeme dosyasında yer alan iki ayrı Akar ifadesinin orijinalinde Gülen'den bahsedilmezken sonradan Gülen adı eklenmiş. Bütün mesele de burada düğümleniyor. Bu eklemeyi kim yaptı? Diyor Adem Yavuz Arslan TR724'teki köşesinde.